Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny oynayacağız. E, bugün şey e, adı neydir? Normal Granny'yiz. Sadece easy modda oynayacağız. Bir de e, medium alıyorum gene şeyi. Müziği kapattım telifleri diye. E, bu videoya on like gelirse Granny Granny üç oynayacağım. Hadi bakayım. Ya da bu videoya beş like gelirse E, bunun hard modunda oynarım. Abo. Aga ben bu evden çok korkuyorum. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Babaanne. Arkadaşlar. Neyse. Babaanne. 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 Yatağımın altındayım ki. Babaanne bir şey yapamaz. Babaanne ağlama. Babaanne. Babaanne. Ay önümdeymiş. Çok kork. Hakan ya bu. <laughs> Ayı kapanı koy. Çok ayıp babaanne. Bana ayı demeye çalıştın ya babaanne. Bunu asla unutmayacağım. Bu ne? Special Key. Special Key ne lan? Buraya girilmiyor. Ya korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ee, kitap alalım. Okuruz. Babaanneme karşı zekamı geliştirmem lazım. Remote kontrol. Abo. Babaanne neredesin? Babaanne. Babaanne kendini çok zeki sanma. Benden zeki değilsin. Babaanne. Babaanne. Babaanne benim odam nerede? Aha. Kar bataryaymış lan bu. Tezgah lan bu. Babaannem nerede ya benim? Lan!
Ha, ölmedim. Sıkıntı yok. Şimdi oyunla alakalı gram bilgim yok, doğru. Special key. Special key nerede kullanılıyor bilmiyorum. Engine part. Aga benim ilk önce bir yeri açmam gerekiyor ya. Aa, babaannem de geldi. Gel bakayım babaanne. Biz fake'lerin kralıyım sanardım. Değilmişim. Korkmuyorum <laughs> canavarlardan, canavar kesim. Neyse. Day iki. Day kaçta ölüyorduk bilmiyorum ama aga be, eskiden Roblox'ta Piggy oynardık. Çok iyi oynardım. Aktap Leave this house. Bu evden kaçmalıyım diyor sanırım. Ha, geldi yine babaanne. Yine. Babaanne benden zeki olduğunu düşünüyorsan doğru düşünüyor. Babaanne Allah belanı ya. Babaanne, babaanne nasılsın babaanneciğim? Ha, babaanneme şimdi benim doğum günüm olsa Granny'de reklam çıkabileceğini bilmiyordum. Ama çıktı. Neyse şimdi gün üçteyiz. Uyanıyorum yine. Yuppi! Bugün benim doğum günüm. Bakalım babaannem bana yeni bir PlayStation beş almış mı? P C beş. PlayStation beş yok. Allah belanı babaanne. Babaanne. Babaanne neden evdeki çekmeceler boş? Aa! Lan? Oğlum bura nere? Of çok güzel. Aga ben neden kör topal yürüyorum? Eyüzübillah. Aha. İndim buradan. Eğildim. Of. Nide safe key. Kasa anahtarını incele. Gasoline can. Gasoline canı attım. Aga aha. Kör topal arabamız burada. Ne oluyor lan?
Evet. Bu bir Granny'e ilk bakış videosudur. Videoda bir bok yok, izlemeyebilirsiniz. Ben bunu e, Asya, ister Asyalı Kobra lan işte gidiyorum. İşte babaannem beni hiç önemsemiyor. Cutting pliers. Babaanne. Çok ayıp yaptın yani. Ben bir çocuğum ya. Ne bakıyorsun ne? Ne? Ya Allah belanı ya. Ya kör topal bir tane çocuğum. Öldürüyor beni saniye başı. Üf ya. Allah'ın cezası. <laughs> Neyse. Huh. Tamam, bu sefer tryhard oynayacağım, son günüm. Çok dayak yedim babaannemden. Ekran kanlı gördüğünüz gibi. Korkmuyorum. Babaannemden. Babaannem gelse ne olur? Bu kitabı ne yapacağımı bilemiyorum. Korkmuyorum. Babaannemden. Babaannem gelse ne olur? Neyse. Burada bir tane tablo var. O çatıya çıkıyor. Çatıda babaannemin vücudu. Hakan yavaş. Ciğerimi söktün. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Son günümüz. Day beş the last day diyordu. Arkadaşlar şimdi kör topal bir çocuğa gördünüz. Allah'ım sen bizi şeytanın türlü türlü tuzaklarından koru. Ya Rabbim. Bak burada. Babaannem yani çok kötü bir babaanne. Ben şimdi buradan karşıya nasıl geçeceğim? Şuradan. I need a hammer. Zaten bir şey special key burada bir yerdeydi ya. Special key benim odada mıydı? Ya ben special key'i gerizekalı gibi bir yerlere fırlattım değil mi? Kara gümrük yanıyor. Polis babaannemi arıyor. Evet, müzik çalıyor. Şu anda büyük ihtimal babaannem beni kovalıyor. Ama benim umurumda değil. Oo. Güzel. Ney bu? Pa ah be. Ben de shotgun sandım. Part of the shotgun.
Neyse, bir tane de shotgun parçası bulursak babaannemin kafasına bir tane geçirmek isterim. Neyse. Bu videomuzun da burada sonuna mı gelsek? Weapon key. Aha. Weapon key'i bulmak şu anki amacım. La oğlum. Kutuyu neden itekliyorum ben? Ha babaannem. Babaanne gel gel. Gel. Bak sen al. Hop dalgayı yedin mi? <clears throat> Kaç. Kaç kaç kaç. Lan babaanne? Ama her yere ayı kapanı koymuş işte, yakalandık ya. Aa babaannem geri zekalı gibi oradan bakıyordu. Babaanne yapma be. Neyse, babaannem tarafından dayak yedik arkadaşlar. Neyse. Ee, Anakonda Murat'ın yoğun isteği üzerine Granny oynadım. Anakonda Murat, seni çok seviyorum. Buradan saygılarımı iletiyorum. Ee, namı değer Anakonda Murat. Kendine çok dikkat et. Senin hatırına Granny oynadım. Tak. Yüzüme kapandı. Öldüm. Bitti. Neyse. Eh, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.